Altın gün batımıyla ünlü Kaliforniya, şimdi ürkütücü, turuncu bir parıltıyla kaplı. Gökyüzü, yangınların bıraktığı dumanla dolu ve güneşin batışı, bir zamanlar huzur veren manzaraları korkutucu bir hale getiriyor. Şiddetli rüzgarlar ve kuraklıktan kavrulmuş bitki örtüsüyle beslenen orman yangınları, eyaletin dört bir yanını kasıp kavuruyor. Bu yangınlar, kontrol altına alınması zor ve hızla yayılan bir felaket haline geldi. Melekler şehri Los Angeles, kendini cehennemin yolunda buluyor. Şehir, duman ve alevlerin arasında kaybolmuş durumda. Sakinler ise çaresizce güvenli bir yer arıyor. Alevler, önlerine çıkan her şeyi acımasızca yutuyor. Ormanlar, evler ve yaşam alanları bu durdurulamaz güç karşısında yok oluyor. Yangınlar küçük kıvılcımlar olarak başladı ve hızla büyük bir cehenneme dönüştü. Bu kıvılcımlar, rüzgarın etkisiyle hızla büyüyerek devasa yangınlara dönüştü. Yangının yayılma hızı, deneyimli itfaiyecileri bile şok etti. İtfaiyeciler, bu hızlı ve öngörülemez yangınlarla mücadele etmekte zorlanıyor. Kuraklık ve şiddetli rüzgarlar, sıradan orman yangınlarını durdurulamaz cehennemlere dönüştüren bir barut fıçısı durumu yarattı. Bu koşullar, yangınların kontrol altına alınmasını neredeyse imkansız hale getiriyor. Bu sadece Kaliforniya'nın sorunu değil, hepimizin dikkatini gerektiren küresel bir kriz. Dünya genelinde artan yangınlar, iklim değişikliğinin yıkıcı etkilerini gözler önüne seriyor. Los Angeles'ın simgesel tepeleri, şimdi amansız bir düşmana karşı savaş alanları. Ateş, alevler şehir sınırlarını aştı ve ardında bir yıkım izi bıraktı. Palisades ve Eaton gibi sevilen topluluklar, cehennemin tüm gazabıyla karşı karşıya. Evler küle döndü, işyerleri yıkıldı ve hayatlar altüst oldu. Hava dumandan boğuluyor, her nefes almak bir mücadeleye dönüşüyor. Yıkımın ortasında, direnç ve topluluk ruhu öyküleri ortaya çıkıyor. Komşular, komşularına yardım ediyor, yiyecek, su ve teselli paylaşıyor. Bu birlik ruhu, küllerin arasında bir umut ışığı sunuyor. Bu şiddetli cehennem karşısında farklı bir kahraman türü ortaya çıkıyor. İtfaiyeciler. Alevlerin ortasında cesaret ve fedakarlıkla dolu bir görev üstleniyorlar. Bu cesur kadınlar ve erkekler, gece gündüz alevlerle mücadele ederek başkalarını kurtarmak için hayatlarını tehlikeye atıyorlar.
Her yangın, onların kararlılığını ve dayanıklılığını test ediyor. Gönüllüler, tahliye merkezlerinde yorulmadan çalışarak yerlerinden edilmiş sakinlere yiyecek, su ve teselli sağlıyor. Onların desteği, toplulukların yeniden ayağa kalkmasına yardımcı oluyor. Sağlık personeli yaralıları tedavi ederken, hayvan kurtarma ekipleri evcil hayvanları ve çiftlik hayvanlarını kurtarıyor. Herkesin güvenliği için birlikte çalışıyorlar. Yorulmak bilmeyen çabalarına rağmen itfaiyeciler zorlu bir savaşla karşı karşıya. Her an yeni bir tehlike ve zorluk getiriyor. Kaynaklar yetersiz ve yorgunluk sürekli bir endişe kaynağı. Ancak bu kahramanlar asla pes etmiyor. Yine de hayatların ve evlerin kendi çabalarına bağlı olduğunu bilerek azimle devam ediyorlar. Onların kararlılığı, umudun ve insan ruhunun gücünü gösteriyor. Yangın kontrolden çıktığı için binlerce kişi için zorunlu tahliye emri verildi. Alevler hızla yayılıyor ve yetkililer, insanların güvenliğini sağlamak için hızlı hareket etmek zorunda kaldı. Los Angeles'ın normalde hareketli olan sokakları şimdi ürkütücü bir şekilde sessiz ve yerini cehennemden kaçan arabalar almış durumda. Şehir dumanla kaplanmış ve hava kalitesi hızla düşüyor. Tahliye merkezleri, evlerini kaybedenlere veya kaçmak zorunda kalanlara sığınak sağlıyor. Bu merkezler, temel ihtiyaçları karşılamak için yiyecek, su ve tıbbi yardım sunuyor. Aileler kaosun ortasında birbirlerinde teselli arıyor, bir araya toplanıyor. Bu zor zamanlarda duygusal destek hayati önem taşıyor. Yabancılar yabancılara nezaket gösterirken, insan ruhunun direnci açıkça görülüyor. Toplum, bu kriz anında birbirine yardım etmek için bir araya geliyor. Trafik sıkışıklığı ve iletişim kopuklukları stresi ve kaygıyı artırıyor. İnsanlar, güvenli bir yere ulaşmak için saatlerce trafikte beklemek zorunda kalıyor. Yetkililer, etkilenen tüm sakinlerin güvenli ve düzenli bir şekilde tahliye edilmesini sağlamak için yorulmadan çalışıyor. Acil durum ekipleri, koordineli bir şekilde hareket ederek tahliye sürecini yönetiyor. Odak noktası alevlerle mücadele olmaya devam ederken, nedenini belirlemek için bir soruşturma yürütülüyor. Yangının hızlı yayılması ve şüpheli başlangıcı nedeniyle kundakçılık söylentileri dolaşıyor. Yetkililer halkı sakin kalmaya ve spekülasyondan kaçınmaya çağırıyor. Tüm ipuçlarını takip ediyorlar ve kanıt toplamak için özenle çalışıyorlar. Soruşturma kapsamlı olacak ve hiçbir taş üstünde bırakılmayacak. Sorumluları adalete teslim etmek ve gelecekteki trajedileri önlemek için gerçek ortaya çıkarılmalıdır. İyileşme yolu uzun olacak. Ancak direnç ve topluluk desteği ruhu onları bu süreçte destekleyecektir.